Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Okyanus Yayınları Liselere Geçiş Sınavı Denemesi beşi çözüyorum. on birinci sorudayız. İlk on soru birinci kısım videomda var. Bu ikinci kısım videomuz. Dikdörtgen şeklindeki bir zarfa yapıştırılan kare şeklindeki dört pul aşağıda gösterilmiştir. Buna göre zarfın görünen yüzünde pulsuz bölümün alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar pulsuz bölümü istiyor. Yani o zaman ben şu zarfın alanını bulup pulların kapladığı alanı çıkartırsam pulların olmadığı alanı bulmuş olurum. Peki bu zarfın alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenardır. Yani iki A çarpı sekiz A. Bundan neyi çıkartacağım arkadaşlar? Pulların alanını. Peki pulun alanı ne? Bakın şöyle bir kenarı şöyle B, B ise şu küçük karelerin bir kenarı B ise burada iki tane kare olduğu için büyük şu oluşan karenin bir kenarı iki B'dir. Yani iki B çarpı iki B'dir arkadaşlar alanı. Burası nedir? on altı A karedir. Şurası da dört B karedir. Arkadaşlar bu iki kare farkı değil mi? on altı A kare neydir arkadaşlar? dört A ile dört A'nın yani dört A'nın karesidir. dört B kare de iki B'nin karesidir. iki B çarpı iki B'dir. O zaman ben bunu nasıl yazıyordum? Bir eksilisi bir de artılısıyla çarpıyordum. Evet, bu şıkkı bana veren hangisi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi D şıkkıdır diyoruz. Gelelim on ikinci soruya. Asansörle çıkabilecek ürünlerin yerden yüksekliği asansörün yüksekliğinden az olmalıdır. Her bir pasta kutusunun yüksekliği altındaki pasta kutusunun yüksekliğinin yarısı kadardır. Peki yani bakın şu pasta kutusunun yüksekliği dört x, o zaman üsttekininki iki x yarısı, üsttekininki de yarısı x'tir arkadaşlar. Peki pasta asansör ile çıkabileceğine göre, çıkarılabileceğine göre aşağıda elde edilen eşitsizliklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu yükseklik geçebilmesi için asansörün yüksekliğinden küçük olması gerekiyor. Yani arkadaşlar nedir? Bakın e, yüz değil mi var oradan ya da şöyle yukarıdan başlayalım. X artı iki x artı dört x artı yüz küçük olmalı neyden? üç yüz on santimden. Şimdi bunu bize veren bakalım şıklardan. Bakın büyük eşit demiş. Büyük demiş. Küçük olmalı ki geçebilsin kapıdan. Evet bakın küçük. Bu da küçük eşit demiş. Yani eşit de olsa arkadaşlar şuraya takılır kalır. Gördüğünüz gibi sadece şu işaretlerden bile C şıkkı olduğunu anlayabiliyoruz. Ama kontrol edelim. dört x, iki x, x artı yüz hepsi var. Evet.
Gelelim şimdi on üçüncü sorumuza. Ömer'in bir sınavda yaptığı doğru ve yanlış sayılarının dağılımına ait grafikler aşağıda verilmiştir. Ömer matematikte on doğru, Türkçe'de beş yanlış yaptığına göre fen bilimleri dersinden yaptığı doğru sayısı yanlış sayısından kaç fazladır diyor. Arkadaşlar şu grafik doğru sayının derslere göre dağılımı doğru sayısının. Şu grafikte yanlış sayısının derslere göre dağılımı. Şimdi matematikte on doğru yapmış. Ee, bakın şurası on tane doğrusu var burada. Peki arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Matematiğin derecesi kaç? yüz derece. Yani yüz dereceye on tane doğru düşmüş. Doğru mu? Ya ne olmuş arkadaşlar bu? Bakın onda biri değil mi? ona böldüğümüzde on elde ederiz. O zaman şimdi fen bilimlerini soruyor ya bana. Fen bilimlerinin derecesi ne? yüz kırk derece. E bunu da arkadaşlar ona böldüğümüzde bölü on diyelim. Ne olacak? on dört. Demek ki fen bilimlerinden de on dört doğru yapmış. Peki şimdi yanlışa bakalım. Ne diyordu? Türkçe'de de beş yanlış yapmıştı. Burası yanlış grafiği. Hemen bakıyorum. Bakın doksan derecede arkadaşlar beş yanlış varmış. O zaman e, kaça böldüğümüzde beş olur doksanı? on sekize böldüğümüzde beş kere kırk, evet doksan oluyor. O zaman arkadaşlar fen bilimlerinin derecesi yüz yirmi altı derece. Bunu da on sekize böldüğümüzde kaç oluyor? Ee, şöyle baktığımda yedi kere sekiz elli altı, evet yedi oluyor. yedi yanlış varmış arkadaşlar. Şurada da. Peki bana sorduğu şey şu. Doğru sayısı yanlış sayısından kaç fazladır? Doğru sayısı on dört. Yanlış sayısı da yedi. on dörtten yedi çıkarsa arkadaşlar yedi kalır. yedidir diyoruz. Cevap C şıkkı. Gelelim on dördüncü soruya. Aşağıda bir bankada bazı müşterilerin ad soyad sıralamaları alfabetik düzene göre yapılmıştır. Müşterilerin ad ve soyadları farklı olduğuna göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkı, rastgele seçilen birinin adının B harfiyle başlama olasılığı diğer harflerden herhangi biriyle başlama olasılığından daha fazladır. Arkadaşlar şimdi olasılık bularak da yapabiliriz ama burada şunu bilmemizde fayda var. Şimdi eğer ki sayı ne kadar fazlaysa diğerlerine oranla o zaman olasılığı da daha fazladır. Eğer sayısı daha azsa olasılığı da daha küçüktür. Tamam mı? O zaman ben şöyle diyebilirim. Adının B harfiyle başlayanların sayısı, e, diğerlerinden fazla mı acaba? Çünkü herhangi biriyle başlama olasılığından daha fazlaysa acaba B ile başlayanların sayısı en fazla mı? Ona bakabilirim. B ile başlayanlar bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar burada. Peki Hepsi diğerleri beşten küçük mü acaba? Hemen A'ya bakıyorum. Bakın görebildik yukarıda A yedi tane. Demek ki arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla değil küçüktür. Yani birisi B ile başlama, başlayanların sayısı beş. Mesela A ile başlayanların sayısı yedi. Gördüğünüz gibi küçük oldu. Fazla olmadı. A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Rastgele seçilen birinin adının ve soyadının C harfiyle başlaması imkansızdır. Yani şunu demek istiyor. İmkansız demek sıfır demek. Böyle bir eleman yok demek. Yani adı ve soyadı C harfiyle başlayan hiç kimse yok demektir. B şıkkı bunu diyor. Doğru mu acaba? Bakıyoruz, bakın var. Demek ki C arkadaşlar var, C harfiyle ad soyad başlıyor. İmkansız değildir. Elemanı vardır arkadaşlar. B şıkkını da eledik. C'ye bakalım. Rastgele seçilen birinin soyadının E harfiyle başlama olasılığı ile P harfiyle başlama olasılığı eşit olasılıklıdır. O zaman E'lerin sayısıyla arkadaşlar P'lerin sayısı eşit demektir. Olasılıkları eşitse sayıları da eşittir diyebiliriz. Bakalım şimdi soyadı E ile başlayan burada bir tane. Bakalım şu tarafa bakalım. Bakın burada da var. iki tane oldu. P ile başlayan şuraya bakıyorum. Arkadaşlar şurada bir tane var. E ile başlayan iki tane iken P ile başlayan arkadaşlar bir tane. Gördüğünüz gibi eşit değil, e, büyük hatta. C'yi de eledik. D'ye bakalım. Rastgele seçilen birinin soyadının D harfiyle başlama olasılığı A harfiyle başlama olasılığından daha fazladır. Yani şöyle diyor, soyadı D ile başlayanların sayısı A ile başlayanların sayısından fazladır diyor. Bakalım arkadaşlar, bakın bir, iki, üç. üç tane burada var soyadı. Bir tane de burada var. dört oldu. Bir tane de burada var. beş oldu arkadaşlar. Bakın iki tane şurada var. yedi oldu. Başka var mı? Yok. Şimdi D'ler yedi. Büyük mü acaba A'dan? Bakalım. A'lara bakalım. Bakın şurada üç tane var. Ee, başka var mı burada? Yok. Şurada var. Dördüncü oldu. Başka var mı? Evet, şurada var. Beşinci oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A ile başlayanların sayısı da beş. Demek ki olasılık da daha fazladır diyoruz. D'nin A'ya olasılığı fazla. O zaman D şıkkı doğrudur arkadaşlar. Şimdi gelelim on beşinci sorumuza. Aşağıda bir hediye kutusu süslemesi için kullanılacak kare şeklindeki renkli bantlar ve dikdörtgen prizması biçimindeki kutu verilmiştir. Alanlara verilen bantların yarısı bir yüzeyde, diğer yarısı başka yüzeyde olacak şekilde yapıştırılmıştır. Renkleri aynı olan bantlar özdeş olduğuna göre kutunun üst kapağının çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar şunların alanı verilmiş. otuz altı birim kare demiş. O zaman karenin bir kenarı nedir? Arkadaşlar mavi karenin bir kenarı altı birimdir. Peki yeşil karenin bir kenarı nedir? Şimdi alanı dokuz ise karekökünü aldığımızda üç birimdir deriz bir kenarı. Peki arkadaşlar kırmızı bantın alanı iki yüz elli altı ise Bir kenarı da on altıdır deriz. Çünkü on altının karesi iki yüz elli altıdır. Sarının da bir kenarı nedir o zaman? Arkadaşlar sekizdir. Alanı altmış dört birim kare ise bir kenarı sekizdir diyoruz. Şimdi bakalım şuranın bana çevresini soruyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Üst kapağın. Tamam, peki şuraya bakalım. Bakın mavi var. Mavinin bir kenarı var. Doğru mu? altı artı. Sonra ne var arkadaşlar? Yeşil var. Yeşilin bir kenarı üç. Arkadaşlar kırmızı var. Kırmızının bir kenarı on altı. Bir daha kırmızı var. O da on altı. Özdeşmiş aynı renk olanlar. Sonra sarı var. Onun da bir kenarı sekiz. Sonra tekrar kırmızı var. Onun da bir kenarı arkadaşlar on altı. Yani şu kenarın uzunluğu hemen şöyle topladığımızda altı, üç daha dokuz, sekiz daha arkadaşlar on yedi artı üç tane on altı var. O da ne demektir? üç kere altı on sekiz, kırk sekiz demektir. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? kırk sekiz, elli sekiz, altmış beş çıkar. Yani şu kenarı karşılıklı kenarları eşit ya. Şu kenar arkadaşlar altmış beş birimdir deriz. Tamam mı? Şimdi şu kenarını bulalım. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ne var? Şöyle sileyim, rahatlıkla görebilelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şu kenar, şurası kırmızının yarısı değil mi? Öyle diyordu ya. Yarısı başka yüzeyde, yani bir yarısı şurada, diğer yarısı da şurada. E bir kenara on altı ise sekizi şurada, sekizi de şuradadır. Tamam mı? Ben biraz önce şu kenarda karışmasın şurayı aldım. Yani tamamını aldım bir kenarının. Ama bu şekilde baktığımızda yarısı bu yüzde, yarısı bu yüzde olduğu için sekiz birimi bu yüzde, sekiz birimi de şu yüzdedir. Şimdi şu kenarı yaptığımda ne olur arkadaşlar? sekiz olur orası. Sonra gelelim, ne var orada? Yeşil var. Yeşilin bir kenarı ne? üç birim artı. Ve bir tane daha yeşil var. Onun da üç birim. Ve arkadaşlar bir tane de mavi var. Onun da altı birim. Peki şimdi burada da o kenarın uzunluğunu ne bulmuş olduk? sekiz, altı daha on dört, altı daha arkadaşlar yirmidir. Orayı da yirmi olarak bulduk. Yani şurayı. Peki çevre neydi arkadaşlar? Bana sorduğu şey çevreydi. Çevre iki çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. Arkadaşlar kısa kenarı yirmi, uzun kenarı da altmış beş ise iki çarpı seksen beşten ne olacaktır? yüz yetmiş olacaktır. Cevap C şıkkıdır diyoruz on beşinci soruya. Gelelim şimdi on altıncı sorumuza. Aşağıda bir fabrikanın Arkadaşlar tamirat için ürettiği dört ürünün birim fiyatı verilmiştir. Peki e, bu ürünlerden oluşan tamir setinin fiyatı ürünlerin adet sayısı ile birim fiyatları çarpılarak elde edilen sonuçları toplamı olacaktır, olmaktaymış. Örnek olarak vermiş. Mesela burada bakın iki tane vida var. Arkadaşlar vidanın bir tanesi on üssü eksi iki T L'ymiş. O zaman iki çarpı on üssü eksi iki. Şimdi toplamı dediği için artı. Burada bir tane çivi var arkadaşlar. Bunun fiyatı on üssü eksi bir liraymış. E bir çarpı on üssü eksi bir artı. Burada bir tane pense var arkadaşlar. Bunun fiyatı onun karesiymiş. bir çarpı onun karesi. üç tane ondan da üç çarpı bir tanesinin fiyatı on üssü sıfır ise üç çarpı on üssü sıfırmış. Şimdi bunu da şu şekilde bulmuş. Ama burada şöyle yaptı arkadaşlar. Buraya dikkat. Şimdi bunları tek tek bulup toplamadı. Bu çözümlenmiş hali oldu. Doğru mu? Şimdi normalde bu bakalım en büyüğü hangisi? on üssü iki var. Şöyle düzenlediğimizde bir çarpı on üssü iki artı sonra kim gelecek? Onun sıfırıncı kuvveti azalarak gidiyordu ya. Onun sıfırıncı kuvveti artı. Sonra arkadaşlar onun eksi birinci kuvveti gelecek. bir çarpı onun eksi birinci kuvveti artı. Sonra da onun eksi ikinci kuvveti gelecek. iki çarpı onun eksi ikinci kuvveti. Şimdi şurası ne? bir. Olmayan basamağın yerine de sıfır yazıyorduk. Onun üssü birinci basamak yok. O zaman sıfır. Sonra üç. Onun sıfırıncı kuvvetinden sonra virgül. bir ve iki katsayılarını yazıyorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatı bu şekilde çıktı. Şimdi aşağıdakini hızlı bir şekilde yapalım o zaman. Ne görüyoruz burada? üç tane pense görüyoruz. Pensenin fiyatı arkadaşlar onun karesiydi. üç çarpı onun karesi artı. Ne görüyoruz? Burada bir, iki, üç, dört tane çivi görüyoruz. dört çarpı on üssü eksi bir artı bir, iki, üç, dört, beş tane de vida görüyoruz arkadaşlar. Onun eksi ikinci kuvveti artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de ondan görüyoruz. O da on üssü sıfır arkadaşlar. Şimdi dağınık olarak verdi. Hemen düzenleyelim. En büyüğü üç çarpı onun karesi. Sonra onun birinci kuvvetini arıyorum. Yok, artı. Sonra onun sekiz, e, sıfırıncı kuvveti sekiz çarpı on üssü sıfır. Sonra dört çarpı on üssü eksi bir gelecek. Sonra da beş çarpı on üssü eksi iki gelecek arkadaşlar. O zaman nedir? Burada katsayılarını yazıyorum. üç. Onun birinci kuvveti olmadığı için sıfır. Sonra sıfırıncı kuvvetinde sekiz var. Virgül. Eksi birinci kuvvetinde dört ve eksi ikinci kuvvetinde de beş var. Gördüğünüz gibi fiyat buymuş arkadaşlar. Bunu bana veren B şıkkıdır diyoruz. Gelelim on Yedinci sorumuza internet sayfalarının sağ üst köşesinde bulunan şu sembol arkadaşlar, sembolüne tıkladığında sayfa küçülmektedir. Şekil birde internet sayfası sembolüne tıklanarak şekil ikideki görünümü almıştır. Bakın küçülmüş. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi internet sayfasının kare sembolüne tıkan, tıklandıktan sonra sayfanın ekranda kapladığı alanın birim kare cinsinden azalma miktarını veren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri değildir diyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki e, sayfanın ekranda kapladığı alanın birim kare cinsinden azalma miktarı, bakın azalma miktarını veriyor. O zaman ne yapacağız? Şuradayken sayfa nedir arkadaşlar? Alanını bulacağız değil mi? A artı B çarpı beş A'dır. Buradayken sayfanın alanı bu. Peki şurada sayfanın alanı ne? A artı B çarpı A. Küçülmeyi diyor ya bana arkadaşlar, azalma miktarını diyor. Azalma miktarını bulabilmek için ne yapmalıyım? Birbirinden çıkarmalıyım. Büyük olandan küçük olanı çıkarmalıyım. Yani A artı B çarpı A olacak. Şimdi bunu çıkartırken buraya dikkat. İkisinde de ortak çarpan var. Kim bu? A artı B. Ben bunu A artı B parantezine alırsam burada ne kaldı? beş A. Şu arada eksi var. Eksi. Burada ne kaldı? A. Bu da ne demektir arkadaşlar? A artı B çarpı dört A demektir. Evet, azalma miktarı budur. Şimdi bana ama diyor ki çarpanlarından biri değildir aşağıdakilerden. Şimdi arkadaşlar şıklardan gidelim. Çarpanlarından biri iki olabilir mi? Evet, bakın şurayı şöyle yazabilirim. A artı B çarpı iki çarpı iki çarpı A diye yazabilirim. O zaman çarpanlarından birisi iki olmuş oluyor. Peki devam ediyorum. B'den görünmüyor, o bir dursun. C'de A diyor. A da var gördüğünüz gibi. Olabilir. D'de A artı B diyor. Evet, A artı B de var. Bu parantez içinde olduğu için hepsini alırım. Bu da oluyor. Ama iki A kare yok arkadaşlar. Böyle bir çarpanı yok. Ha dersen ki öğretmenim şöyle içine dağıtırım ben bunu. Burası dört A kare artı dört A B olur. Böylelikle şurada da iki çarpı iki A kare diye yazarsam olur dersen yanlış demiş olursun. Çünkü bu çarpan değil, bu terimdir arkadaşlar. Tamam mı? Çarpan deyince bu şekilde gösteririz. O zaman cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim on sekizinci soruya. Aşağıda bir kütüphaneden bir günlük kitap alan ve iade eden kişi sayısına ait sütun grafiği verilmiştir. Evet bakın kütüphaneye iade edilen kitap sayısını sarıyla göstermiş, alınanı da pembeyle gösterilmiş. Tamam mı? İade edilen sarı, alınan pembe. Peki. Ee, şimdi grafiğe göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Kütüphaneden aynı gün alınan toplam kitap sayısı yüz otuz beştir. Şimdi alınan diyor. Alınanlar pembeydi. Hemen bakalım. yirmi şurada arkadaşlar.
Öykü kitabı. Romandan ne kadar alınmış? kırk da romandan alınmış. Bilim teknik dergilerinden yirmi beş alınmış. Tarih konulu kitaplardan da elli alınmış. Alınan pembeydi. Kaç oldu arkadaşlar? elli, doksan, yüz on, yüz otuz beş oldu. Demek ki A şıkkı doğrudur. Ben, bana yanlışı soruyor. B şıkkına bakalım. Kütüphaneye aynı gün iade edilen toplam kitap sayısı yetmiştir. İade edileni soruyor. İade edilen sarıydı. Bakın sarı öykü iade edilenlerden öykü olan otuz. Romandan on beş iade olmuş. Bilim Teknik Dergisi'nden yirmi beş iade olmuş. Ve arkadaşlar tarih kitabından iade olmamış, sıfır. O zaman otuz, kırk beş, elli, altmış, yetmiş oldu. O zaman B de doğrudur arkadaşlar. C'ye bakalım. Kütüphaneye aynı gün iade edilen kitap sayısı ile kütüphaneden alınan kitap sayısı arasındaki fark en fazla olan kitap türü romandır diyor. Şimdi öyküde arkadaşlar fark ne kadardır? Birisi otuz, birisi yirmi, ondur fark. Ee, burada fark nedir? Birisi kırk arkadaşlar, birisi on beş kaç oluyor? yirmi beş oluyor arkadaşlar. Bilim teknikte gördüğünüz gibi aradaki fark sıfır oluyor. Tarihte arkadaşlar neydi bu? Alınan elli, iade edilen var mı? Yok, sıfır. Aradaki fark nedir? Aradaki fark ellidir. Tamam mı? Buraya dikkat. Çünkü alınan elli, iade edilen sıfır arkadaşlar. O zaman burada en fazla fark tarih konulu kitaplarda olacak. Romanda değil arkadaşlar. Tarihte diyelim. O zaman yanlış olan C şıkkıdır. D'ye de bakalım. Kütüphaneye aynı gün iade edilen kitaplar arasında tarih konulu kitap bulunmamaktadır. Evet, orada bakın iade edilen yok arkadaşlar. D de doğrudur. Peki şimdi gelelim on dokuzuncu sorumuza. Bir evin dikdörtgen şeklindeki bahçesinin bir kısmına özdeş karesel parke taşları döşenmiş. Kalan kısmına da park yapılmıştır. Tamam. Buna göre park alanı kaç santimetre karedir diyor. Park alanını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Arkadaşlar normalde bakın e, karesel parke taşları parkelerden şöyle baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane park, parke var yatayda. Şöyle on altı tane diyeyim. Dikeyde arkadaşlar bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var arkadaşlar. sekiz tane de dikeyde var. Normalde parke kaç tane toplamında arkadaşlar? Toplamında ne diyordu? Buna göre park alanı kaç santimetre karedir diyor. Hmm, tamam. Toplamında sekiz çarpı on altı tane parke var.
Şimdilik şurayı saymadan. Tamam mı? Peki bunun alanı ne kadar olmuş oluyor? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Bu parkeler arkadaşlar dört üssü beş çarpı on altının küpü kadar arkadaşlar alan kaplıyor. Bunda ben şöyle iki üssü üç çarpı iki üssü dört desem burası da iki üssü yedi oluyor. iki üssü yedi tane parke ne kadar arkadaşlar yer kaplamış? ikinin karesinin beşinci kuvveti çarpı on altı ya da ikinin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti dediğimizde ne olur? ikinin onuncu kuvveti çarpı ikinin on ikinci kuvveti. Üstler toplandığında da iki üssü yirmi iki olur arkadaşlar. Yani iki üssü yedi tane parke arkadaşlar iki üssü yirmi iki e, birim karelik, santimetre karelik alan kaplıyormuş. Şimdi bana parkın alanını soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Parkta ne kadar parke var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane parke var. Peki dikeyde bir, iki, üç, dört tane var. O zaman şöyle diyelim. sekiz çarpı dört de değil mi? Parke sayısı. Acaba ne kadar santimetre karelik alan kaplar diyebilirim. Burası da nedir arkadaşlar? iki üssü üç çarpı iki üssü ikiden iki üssü beştir. Hadi şöyle yazalım. iki üssü yedi, yedi, iki üssü yirmi iki santimetre karelik alan kaplıyorsa iki üssü beş tane parke arkadaşlar, parke taşı ne kadar alan kaplar diye doğru orantı yapabilirsiniz. O da nedir? iki üssü beş çarpı iki üssü yirmi iki çarpı iki üssü yedi çarpı x'tir. Şurası nedir arkadaşlar? iki üssü yirmi yedidir. Eşittir iki üssü yedi çarpı x'ten. Her tarafı iki üssü yediye böldüğümde şöyle. Evet, x nedir? iki üssü yirmidir. Çünkü yedi çıktığında yirmi kalır. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Gelelim yirminci soruya. Seçil tamamına renklendirilmiş çerçevenin belirli kısmını kesip fotoğraf bölgesi için ayırmıştır. Boyalı bölgelerin tamamı özdeş ve kare şeklindedir. Çerçeve kesilmeden önce rastgele seçilen bir karenin arkadaşlar olasılıklar verilmiş. Buna göre fotoğraf için kesilen bölge aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi şu kesilen bölgeyi biz bir tamamlayalım. Şöyle uzatalım arkadaşlar. Evet. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane toplam kare vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatayda, dikeyde de bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Demek ki toplamında otuz tane kare var. otuz tane kare var toplamında. Peki arkadaşlar diyor ki kırmızı olma olasılığı üç bölü onmuş. Şimdi şöyle diyelim, kırmızıların sayısı E, on üç bölü on ise biz bunu ne diyoruz? Kırmızıların sayısı bölü otuz diyeceğiz değil mi? Bunlar birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi kaç katı arkadaşlar? üç katı. onun üç katı otuz olmuş. üçün üç katı da dokuz olacak. Demek ki kırmızıların sayısı dokuz olacak. Tamam mı? Peki sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kırmızı var. iki tane eksik değil mi? Burada iki tane kırmızı olacak. Kırmızı, kırmızı. Peki şimdi maviye bakalım. Mavi olma olasılığı da bir bölü beşmiş. Yani arkadaşlar şuraya yapayım. bir bölü beş maviler, istenen mavilerin sayısı. Tüm durum ne arkadaşlar? otuz. Kaç katı gördüğünüz gibi altı katı. O zaman birin altı katı da mavilerin sayısı olacak. Demek ki maviler de altı taneymiş. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. E, kaç tane? Burada toplam altı tane olması gerekiyor. Demek ki iki tane de mavi varmış arkadaşlar. Peki devam edelim. Yeşile bakalım. Yeşilin olma olasılığı da yedi bölü otuzmuş. Yani yedi bölü otuz yeşillerin sayısı istenen bu tüm durumda otuz. Demek ki arkadaşlar yeşillerde yedi taneymiş. Peki kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, yedi tane olacaksa bir tane de yeşil olacak. Peki kahverengi olma olasılığı da dört bölü on beşmiş. Zaten görünüyor ama yine yapalım. dört bölü on beş nedir? Kahverengilerin sayısının tüm, e, karelerin sayısının oranı. Bu da nedir? iki katı. O zaman arkadaşlar dördün iki katı da sekiz olacaktır. Kahverengiler sekiz taneymiş. bir, iki, üç, dört. dört tane burada var. O zaman dört tane de kahverengi şöyle burada olacak. Peki bana ne diyordu arkadaşlar? Fotoğraf için kesilen bölge aşağıdakilerden hangisi olabilir diyordu. İki tane kırmızı olacak. iki tane mavi olacak. Bir tane yeşil ve dört tane de kahverengi olacak. Kahverengi burada üç tane, burada iki tane, burada da üç tane. Gördüğünüz gibi dört tane kahverengi, iki tane kırmızı, iki tane mavi ve bir tane de yeşil var. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.